Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Zemin Lava oynayacağız. Evet, kardeşim de var yanımda şu an.
Şimdi ben Zemin Lava gidiyorum arkadaşlar. Ceren yanıma gel, tamam mı?
Tamam. Hadi. Arkadaşlar 2 dakika oyuna girene kadar videoyu durduracağım. Videoyu açılınca gene başlatacağım. Evet arkadaşlar, biz girene kadar oyun başlamış. Açtım şu an kamerayı. Bakın. Nereye gideceğiz? Nasıl çıkacağız buraya? Hii, lav geliyor. Ananı ben kesin kaybettim. Hayır. Tutundum bir yere. Arkadaşlar şu tutunduğum yere bakın. Ama öleceğim. Ananı ya atladım. Ya tam çıkmıştım, bir kalbim kalmış. Olsun, biz de o sırada parkur yapalım. Burada o var.
Öleceğim öleceğiz.
Kerem sakın videoda bağırma. Evet. Bu ne? Burada ne varmış? Heh, evet. Parkur yapalım. Oyun başlayana kadar.
Aa, kazandım.
Aa, şu Kerem 95 0 95 012 var ya, o benim kardeşim arkadaşlar. Benim ismim Ceren, onun ismi de Kerem. Oha, oyun başlamış 2-1. Ana bize seçtirmediler. Ama bu da bence güzel, uzun bir şey. Bakalım. Biraz oyun sesini kısacağım şuraya çıkınca. Ben çıkın. Oyun sesini kısacağım 2 dakika. Hı. Tamam. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerek. Çık lan. Hayır. Sakın öldürme. Oha, şu baltaya bakın arkadaşlar. Ya itme. Arkadaşlar. Oha, bacağıma bakın. Ne olmuş bacağıma? Bacağım kırılmış. Aa, Kerem de bakın şu arkadaşlar.
Benim kolum yok.
Benim de bacağım yok. Şuna bak.
<laughs>
Bu Kerem. Bakın Kerem'in kolu yok. Benim de bacağım yok. Oha. Ah, kazandık. Bacağıma bak Kerem. Yarısı.
Ya benim de bacağım yok.
Bakayım. Aa, bu bacağımızı kesti çocuk. Baltayla.
<laughs> Oo, bu yüksek ama bu güzel bence. Evet. Oha ne çabuk başladı lan, çekilin be. Hep itiyorlar değil mi merdivenden çıkarken böyle. Şöyle çıkalım. Allah'ım umarım düşmem. Ay bacaksız kalmış. Ben de bacaksız kaldım. Ay yürü.
Gördüm.
Kerem senin için kazanacağım. Arkadaşlar sizin için de kazanacağım. Oh. Geldim. Ya oğlum Gülce. Bu ne lan, ne yazmış bu? Kaçma bizden. Şu an videoda olduklarını biliyorlar. Şu.